Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Halloween partisine hazırlanacağız. Ne giyeceğimi ben bilemiyorum. O zaman sizinle beraber seçmeye karar verdim. Sizi çok e, bir, bir iki söz söyleyerek videoya geçeceğim. Şimdi onları söylemek için söz söylüyorum. E, çünkü yarın Halloween partisine gideceğim için kıyafet ayarlamam lazım ama ben hangisini giyeyim? Şimdi size deneyip göstereceğim. Ama hangisini giyeyim karar ver, vereceğim. E o zaman şimdi bir iki sözümü kullandım ve şimdi sizinle beraber videoya geçelim. Hadi ben kaçar. Tatam, nasıl olmuşum? Ama bu Halloween değil. Bu yılbaşı için. Yılbaşını değerlendirir. Arkadaşlar bu elbiseyi çok beğendim ama bu yılbaşı için. Yani Halloween için güzel değil. Halloween'de cadı olunur, bir şey olunur. Hadi gelin bir kıyafet daha denemeye lazım. Hadi koşalım ben. Evet, şimdi gördüğünüze göre pamuk oldu. <laughs> Ya bir şey soracağım. Pamukla neye ilgisi var Cadılar Partisi'nin? Ne olacağım ben ne? Pamuk prenses oldum. Başka ne olayım arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şimdi bir kıyafet daha deneyeceğim ama birkaç sorum var. Onu söyleyeceğim. Ben ne olayım arkadaşlar? Ne? Pamuk prenses oldum. Cadılar Partisi için hangisini olayım? Ben gidip bir, bir daha giyineyim mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şimdi de gördüğünüze göre arı yer oldum ama çok kötü batıyor. Çok acıyor. Ee, şimdi hemen değiştirmeye gideceğim. Evet arkadaşlar, şimdi de Yasemin oldum. Böyle bir alt giydim. Böyle bir üst giydim. Burada karakteri var. Çok güzel. Hadi şimdi yine bir tane deneyelim. Ben alıp geliyorum. Hop. Evet arkadaşlar. Halloween'a göre çok güzel bir kıyafet buldum. Sence nasıl? Oldu da durmuyor ya. Evet arkadaşlar, şimdi hangi kıyafeti giyeyim, elbise giyeyim. Ben bunu bütün gün giyebilirim ve Halloween'de de giyebilirim. Bence çok güzel oldu arkadaşlar. İskelet kız oldum. Kemik kırılmış burada. Burada da kırılmış. Buralarda kemikler kırılmış arkadaşlar. Böyle bir kostümüm var arkadaşlar. Arkadaşlar son kostümünü de giyeyim. Sonra hangi kostümü daha çok sevdiğiniz yorumlara yazınca ben oradan okuyup size hangi kıyafeti eğer beğendiyseniz Halloween'e giderken de o kıyafeti giyerim arkadaşlarım. Hadi şimdi o son kıyafeti giyip gelelim. Ben çok yoruldum cidden. otuz tane kıyafet dedik, hemen ben giyip geliyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar, şimdi cadı oldum. Bakın kostümüme. Böyle bir cadı oldum arkadaşlar. Ee, böyle bir kostümüm olduğu için bunu giydim. Diğer kostümü de artık giyecek halim yok. Bu videoda burada bitti. Siz de o sırada ben videoyu kapatırken şuraya ve şuraya like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.